Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yirmi Ocak Salı. Güneş'in Kova burcuna geçişiyle birlikte aktif olarak Kova dönemi başladı. Biz bir ay boyunca Kova'yı deneyimleyeceğiz. Zaten e, Oğlak burcunda e, bir yeni ay deneyimledik biliyorsunuz. O on dört gün etkili. Ama şimdi onun üstüne Güneş'in Kova burcuna geçişiyle iyi ki doğdunuz Kovalar, e, aktif olarak Kova'yı e, deneyimleyeceğiz. Şimdi Venüs'ün de Kova burcuna daha önceden geçmişti zaten. Merkür ve Mars'ta geçecek yoğun yoğun bir Kova e, şeyi sezonu e, olacak. Şimdi bugün özellikle Venüs Plüton'un da kavuşumu oldu. Özellikle Kova burçları için söylüyorum. İlişkilerde bazı krizler yaşıyor olabilirsiniz, yaşayabilirsiniz, yani yaşayacak olabilirsiniz. Ama bu krizlerle birlikte aslında yani şimdi Venüs Kova biraz daha özgürleşme, özgürlük, ondan sonra biraz daha akışın tersine gitmekle ilgili. Sonuçta Plüto Kova, yani oraya orada bu ağır gezegene dokunduğunda e, Venüs çok naif bir gezegen. Sonuçta o çok ağır bir gezegen. Bazı krizler, yani bazı hani Venüs keyif veren şeylerdir ya bize, güzel giden ya da güzel başlayan bir şeyin krize dönüşmesi. Ama bu krizler bir şekilde belki de bütünün hayrına demektir. Niye böyle söylüyorum? Şimdi Kova burcu bütünün hayrına ile alakalı. Ama bu bütünün hayrını yaparken de bazen akışın tersine gitmek gerekiyor. Neden akışın tersine? Her zaman kötü değil. Şimdi şöyle, e, Dünyanın ekseni yirmi üç buçuk derece ve işte Mars, Neptün gibi gezegenlerin eksenleri de benzer. Ama Uranüs'ün, yani Kova burcunun yöneticisi, kolektif yöneticisi, modern yöneticisi Uranüs'ün ekseni doksan ya da yüz yirmi derecelerde. Yani tam böyle tersine gibi görünüyor ve hani aynı Tuğba ağacı gibi. Şimdi Kova burcu tıbbi astrolojide aktif transportla alakalı. Aktif transportla dediğimiz aslında bizim hücrelerimizin hepsi canlı. Ve hücreler e, sonuçta kendini korumak zorunda. Ama bir taraftan da şimdi hücrenin içinde bulunan su konsantrasyonuyla Kova burcunun suyla çok bağlantısı var. Bunu da anlatacağım daha sonraki videoda. Şimdi e, hücrenin içindeki su konsantrasyonuyla dışındaki su konsantrasyonu aynı değil. Şimdi hücrenin içinde yoğun olan şeyler var. İşte potasyum gibi, dışında da yoğun olan şeyler var. Tuz, sodyum gibi. Şimdi normalde ihtiyacı var hücrenin, işte bunu neyle? Su aracılığıyla alıyor. Hücrenin üstünde delikleri var. Bir e, yani normalde bunu bir şekilde normal bir şekilde alabilir difüzyonla, işte girer, tuzun hepsi girer ama o e, sağlıklı olan değil. Yani çünkü bütün tuzu alması sağlıklı bir şey değil. Dolayısıyla o sodyum, e, sodyumu suyla birlikte bir kısmını alıyor ama çok fazlasını istemediği için, yani ihtiyacı olmadığı için onun bir kısmını fazlasını da atıyor. Yani neyle bunu atıyor dışarıya? Aktif transportla, enerji harcayarak, pompalayarak. Dolayısıyla da E, demek ki bir şeyler bütünün hayrına olabilmesi için akışın tersine gitmek de e, gerekebilir. Dolayısıyla da bu dönem bu şekilde vurgular e, önümüze çıkabilir. Normal hayatlarımızda da dünyada da böyle olacak. Şimdi e, baktığım zaman mesela Kova burcu Latince'de su ile ilgili anlamına gelen su sembolizmiyle derin bir ilişki içinde olduğunu görüyorum. Ve e, Kova ünvanı Aquarius, kralın banyosuna bakan kraliyet görevlisine de verilirmiş. Ve e, mesela Soral Suresinde e, Kova burcu hava elementi olduğu için ama suyla da çok bağlantılı olduğu için mesela suda yaşayan uçan kuşlarla da çok ilgili. Genellikle mütevazi, şelalede su döken bir genç ile tasvir edilse de eski uygarlıklar e, yenilenme ve değişimi etkileme konusunda e, bunu somutlaştırmışlardır. Mesela Babillilerde Kova takım yıldızına büyük adam anlamına gelen Gula adını vermişler. Bu bilgelik ve su tanrıları Ea'nın bir sıfatıymış. Bakın yine burada su vurgusu var. <laughs> Biraz önce de aktif transportta sodyumun geçmesi için hücrenin içine suya ihtiyaç var demiştik ya. Ea tüm suları kontrol etmek için ve nehirlerin akmaya devam etmesini sağlamakla görevli olduğu için parmak uçlarında akan derelerle tasvir edilirmiş. Bakın kovanın böyle suyla da alakalı bir şeyi var. Yani hava elementi falan ama böyle su vurgusu da çok yüksek. Bu dönem seller, sularla ilgili şeyler de gündeme gelebilir o yüzden. Ee, ve özellikle e, mesela işte e, Merkür'ün de Kova burcuna geçişi mesela e, yirmi Ocak'ta yine, yani bugün on dokuz kırkta, bugün e, hem Güneş'in e, Kova burcuna geçişi oldu, hem Merkür akşam geçecek, Venüs Plüto kavuşumu oldu. Dolayısıyla böyle hareketli ve aktif. Çarşamba gününe bakacak olursak, çarşamba günü Güneş'in Merkür'le kavuşumu var bir derece Kova'da. E, bu da yine dediğim gibi hani böyle bütünün hayrına olabileceğini düşündüğünüz konuları başlatabileceğiniz bir gün. Çarşamba günü bunu kullanabilirsiniz. İletişim için Güneş ve Merkür kavuşumu. E, bunu iletişimle ilgili konularda, işte yine görüşmeleriniz için, özel görüşmeleriniz için de yine kullanabilirsiniz. Perşembe günü tabii biraz kritik bir gün. Perşembe günü yirmi iki Ocak'ta Merkür ve Plüto kavuşumu var. Perşembe günü demek ki e, iletişimle ilgili E, dikkat edilmesi gereken bir gün. Ama bu, bunu şöyle de kullanabiliriz. Fikirlerimizi ondan sonra, ya bakın mesela Venüs Plüto kavuşumu oldu ya, aslında çok zordur. Bu ikisinin kavuşumu zor, çok zordur. Ama mesela şöyle olabilir. Mesela Venüs kalp çakrası ile ilgilidir. Plüto da dönüştürmek ve değiştirmekle ilgilidir. Dolayısıyla kalp çakrası çalışmaları için, derin değişimler ve dönüşümler için, işte e, oradaki belki işte korkuları yenebilmek için, bununla ilgili psikoterapiler al- almak için çok çok önemli ve çok mühim e, zamanları işaret ediyor. Merkür'ün Kova burcuyla da işte e, Merkür'ün Plüto'yla da kavuşumu, tabii Merkür çocuklarla ilgili, gençlerle ilgili. Size bir önceki videomda dikkat edin, e, bu yirmi iki Ocak'ta demiştim. Tabii ki de burada lütfen hani e, etrafta, dünyada olacak olaylarla da ilgili ama Merkür e, yine yolculuklar, yollar, e, arabalarla, işte Kova burcu sonuçta köprülerle, e, uçaklarla, elektronik şeylerle de ilgili olduğu için burada böyle durumların ön plana çıkacağını söyleyebilirim. yirmi üç Ocak çok enteresan. yirmi üç Ocak'ta Güneş ve Plüton'un kavuşumu var. Güneş hayatiyet, Güneş ama Kova burcunda çok güçlü, güçsüz olduğu bir yerde. Plüto da orada, Plüto da Aslan burcunda güçlüdür, aynı Güneş gibi. Kova burcunda iyi konumda değildir aslında ve bu ikisinin de burada kavuşumu burada bir dramatize ediyor. Dolayısıyla yine yaşam ve ölümün kavuşumu gibi burada böyle bazı sıkıntılı haberler e, alabilir, e, alabiliriz, gelebilir. Yine dediğim gibi bunlar Kova burcunda kavuştuğu için özellikle Kova ve sabit burçların işte karşısındaki Aslan, Boğa, Akrep bunları ilgilendiriyor. Demek ki bunlarla ilgili büyük değişim ve dönüşüm var. Şimdi böyle fiili olarak belki bir ölüm değil ama hani bazı duygular ölür, bazı hisler ölür. İşte mesela Venüs, hisler ve onun yerine yeni şeyler koyarız. İşte büyük, yani mesela büyük krizlerden çok böyle daha güçlü çıkmakla alakalı. Dolayısıyla demek ki bu dönem böyle bir dönem. Eğer böyle olaylar yaşarsanız benim söylediklerim aklınıza gelsin. Güneş Plüto kavuşumları kısa dönem petrol döngüleriyle, yani onların takibi için de önemli. Petrol fiyatlarına bir dikkat edelim o zaman bakalım. Şimdi yirmi altı Ocak'ta da Neptün'ün Koç'a geçişi var. Yani Neptün neredeyse on dört yıl bir burçta kalıyor ve artık balığı tamamlıyor, güçlü olduğu balığı Koç burcuna geçiyor. Bunun için de ayrı video çekerim zaten. Dolayısıyla böyle Şubat yılın yani en böyle enteresan aylarından birisi. Tutulmalar başlayacak ve özellikle de e, Kova burcunda bir tutulma olacak. Tam o on yedi Şubat'ta tutulma zamanı, Mars'ın da on yedi on sekiz derecelere gelişi, aslında Türkiye'nin güneşinin ilerletilmiş derecesi bu. Yani iler, iler, ilerletilmiş güneşi o derecelerde bizim ülkemiz açısından da e, çok büyük, büyük kararları, çok büyük e, böyle ani kararları, ani durumları ortaya çıkaracak mutlaka. yirmi dokuz Ocağı kullanabilirsiniz. Merkür ve Venüs'ün kavuşumu var. Burada da yine hem iletişimin, hem özel ilişkilerin, diplomasinin, işte yine böyle arabuluculuk işlerinin, yine aşk meşk işlerinin bu konularında aktif olarak değerlendirilebileceği bir gün olarak gözüküyor. Onun dışında bahsetmem gereken şeylerden normalde İşte e, Kova burcu normalde bizim elektrik sistemimiz, yani elektrikli şeylerle de alakalıdır. Uranüs çok böyle soğuk, e, dondurucu şeyleri anlatır. Özellikle gözün saydam kısmıdır. E, kornea ile ilgilidir e, Uranüs. E, ama mesela e, Kova burcu alt bacaklar ve bacaklardaki büyük venlerle ilgilidir mesela. Dış anal sfinkterle alakalıdır. E, yani o motor e, hareketlerle ilgilidir. E, ve burada e, ayak bilekleri, özellikle ayak, ayak bilekleri e, şeydir. Çok daha e, hassas hale gelebilir, önemli hale gelebilir. E, Kova burçları genellikle tuzu böyle fazla kullanırlar. O yüzden tuza dikkat ediyoruz bu dönemde. E, magnezyum yine e, Kova ile ilgili, Uranüs'le ilgili magnezyum değerlerinize dikkat edebilirsiniz. Ayaktaki kemikler, işte ayaktaki kaslar, işte balıkla bunlar bölüşür ama balıkta kas yoktur. De, direkt ikisi Kova burcuyla alakalıdır. Dolayısıyla Kova döneminde de böyle şeyler, böyle, yani bu konular ön plana çıkacak ama ben daha çok ocağın sonuna kadar olan dönemi size anlattım. Demek ki değerlendireceğimiz güzel günler de var. Özellikle yine ne söylemiştim size? yirmi bir Ocağı, yirmi dokuz Ocağı değerlendirebiliriz. Ama yirmi sekiz Ocak'la ilgili bir uyarıda bulunayım. Bakın yirmi sekiz Ocak Mars ve Plüton'un kavuşumu var. Şimdi Mars-Plüto kavuşumu ciddi bir e, sorun. Özellikle ameliyat, böyle e, işte e, kesip biçme, böyle e, bir e, şeyle, operasyonla ilgili bir şeyler yapacaksanız rica ediyorum yirmi sekiz Ocağı kullanmayın. Eğer aciliyet varsa tabii ki de kullanacağız. Astrolojiyi dinlemiyoruz orada. Orada dok- yani doktorumuzu her zaman dinliyoruz ama eğer hani günü seçme şansınız varsa Mars ve Plüton'un kavuşum yaptığı yirmi sekiz Ocağı lütfen dikkat edelim. Şimdi Mars-Plüto açıları daha çok e, yanıklarla ilgili, atrofilerle, hücre bazlı değişimlerle, işte ağır enfeksiyonlarla, zehirlenmelerle ilgili, böyle yürüyen enfeksiyonlar, hastane enfeksiyonları ile ilgili. Dolayısıyla yirmi sekiz Ocak çok stresli. yirmi sekiz Ocak'ta ameliyatla ilgili bir plan yapacaksanız o tarihe denk getirmeyin derim. Hepinize sevgiler.